Herkese merhaba. Bugün masamızda çok önemli bir konu var. Türkiye'de elektrik güvenliği alanında çalışan herkesi yakından ilgilendiren yepyeni bir düzenleme. Gelin neymiş bu? Birlikte bakalım. Konuya kurallardan önce acı bir gerçekle başlayalım. Bolu'da yaşanan o korkunç otel yangınını belki hatırlarsınız. Bu ve benzeri olaylar elektrik güvenliğindeki ihmallerin ne kadar ağır sonuçlar doğurabildiğini bize çok net bir şekilde gösterdi. Sadece yangınlar da değil, Manisa'da bir havuzda yaşanan elektrik çarpması vakası gibi olaylar, artık bunları nasıl önleriz sorusunu sormak bir seçenek değil, bir zorunluluk haline geldi. İşte bu trajedilere bir yanıt olarak yetkililer masaya yeni bir zorunlu belge sistemi koydu. Peki ama bu yeni sistem gerçekten de bu tür felaketleri önleyebilecek mi? Yoksa başka sorunları mı beraberinde getirecek? İşte şimdi bu sorunun peşine düşüyoruz. Peki nedir bu yeni kurallar? Aslında işin özü şu: 1 Eylül itibariyle hayatımıza giren yeni, standart ve zorunlu periyodik kontrol raporları. Burada devletin amacı aslında gayet net. Standardizasyon sağlamak. Yani herkesin kafasına göre rapor hazırlamasının önüne geçmek. Özellikle de o Bolu yangını sonrası ortaya çıkan belge karmaşası gibi durumların bir daha yaşanmaması için tek tip, güvenilir bir sistem kurmak isteniyor. Ama işte tam da burada işler biraz karışıyor. Reha Şen gibi konunun uzmanları bu sürecin tabiri caizse tersten işlediğini söylüyor. Neden mi? Çünkü bir düşünün, önce profesyonellerden eğitimlerini tamamlamaları, hatta İSG Katip üzerinden sözleşmelerini yapmaları istendi. Ama kullanacakları o zorunlu rapor formatları ne zaman yayınlandı? Bütün bunlar bittikten sonra. Yani resmen arabayı atın önüne koşmuşlar. Bu da tabii ki sahadaki birçok uzmanı hazırlıksız yakaladı. Peki bu kadar konuşulan bu yeni raporların içinde ne var, yapısı nasıl? Gelin biraz da ona bakalım. Unutmayın, bu formatlar öyle tavsiye niteliğinde değil, doğrudan yönetmelikle belirlenmiş durumda. Raporun ana bölümleri oldukça detaylı. İşte genel bilgiler, iş yeriyle ilgili detaylar, kontrol tarihi gibi. Sonra ekipman bilgileri var, yani teknik özellikler, seri numaraları. Ardından en kritik kısımlardan biri test değerleri, yani ölçülen veriler geliyor. Muayene kriterleri, bulunan kusurların açıklamaları, notlar ve en sonunda da denetçinin nihai kanaati ve onayı. Yani gördüğünüz gibi yoruma pek yer bırakılmamaya çalışılmış. İşte bu tablo işin ne kadar ciddiye bindiğini çok güzel özetliyor. Mesela bir topraklama ölçümü. Artık ölçtüm uygundu demek yetmiyor. Bakın, çevrim empedansı kaç çıktı, kaçak akım rölesi kaç milisaniyede attı, hangi akımda attı. Bütün bu değerlerin tek tek standartlara göre uygun olup olmadığını belirterek yazılması gerekiyor. Yani her şey kayıt altında ve doğrulanabilir olmak zorunda.
Şimdi bu formları doldurmak sadece bir prosedür değil, bunu net olarak anlamak lazım. Bu artık mesleki bir sorumluluk ve hatta bir hayatta kalma meselesi. Çünkü yapılacak hataların bedeli gerçekten çok ağır. Bakın, en ağır yaptırımla başlayalım. Eğer hazırladığınız bir raporun gerçeğe aykırı olduğu tespit edilirse, yani diyelim ki ölçüm yapmadan yapmış gibi gösterdiniz ya da değerleri yanlış yazdınız, işte o zaman denetim yapma yetkiniz tam bir yıl boyunca elinizden alınıyor. Bir yıl! Tek bir rapor yüzünden. Ve sanmayın ki sadece böyle büyük, kasıtlı hatalar cezalandırılıyor. Hayır, çok daha basit bir usul hatası. Diyelim ki denetime gittiniz ama İSG Katip üzerinden sözleşmenizi raporu düzenlemeden önce kaydetmeyi unuttunuz. Sırf bu yüzden bile 6 ay yetkiniz askıya alınıyor. 6 ay. Yani süreç yönetimi de en az teknik bilgi kadar kritik hale gelmiş durumda. İşte uzman RHŞ'nin uyarısı da tam olarak bu noktada anlam kazanıyor. Diyor ki, süreç o kadar yanlış ve tersten yönetildi ki birçok meslektaşımız hiç istemeden, farkında bile olmadan bu ağır idari yaptırımlarla yüz yüze kalabilir. Yani adeta bir mayın tarlası yaratılmış durumda. Peki sorun sadece sürecin tersten işlemesi ve ağır cezalar mı? Hayır. Uzmanlara göre rapor formatlarının kendisinde de ciddi eksiklikler ve hatta hatalar var. Özellikle de denetçilerin omuzlarına haksız yere yüklenen sorumluluklar dikkat çekiyor. İşte size çarpıcı bir örnek. Rapordaki bir notta deniyor ki doğal kaçak akımlar değerlendirilmelidir ve bu ağır kusur sayılıyor. Şimdi teknik olarak bilenler hemen anlayacaktır. Uzmanlar diyor ki bir dakika, doğal kaçak akım denetçinin değil binanın tasarımı ve işletmecinin sorunudur. Ama form hiçbir standarda atıf yapmadan bu sorumluluğu hop diye denetçinin kucağına bırakıveriyor. Bu çok ciddi bir eleştiri. Ve işin daha da garip tarafı, bu raporların dayanak alması gereken en temel standartlardan bazıları resmi şablonlarda yok. Düşünün, elektrik tesisatlarının genel prensiplerini belirleyen standart, elektrik çarpmasına karşı korumayla ilgili ana standart, hatta periyodik kontrolün nasıl yapılacağını anlatan temel standart, bunlar raporda referans olarak gösterilmiyor. Bu da gerçekten büyük bir eksiklik. Hal böyle olunca sektördeki uzmanların ortak tahmini şu, bu rapor formatları daha çok değişir. Yani bu haliyle kalması mümkün değil. En az 2026 yılına kadar sürekli revizyonlar, güncellemeler görmeyi beklemeliyiz. Kısacası bu daha işin başlangıcı. Ve tüm bunlar bizi en temel soruya geri getiriyor. Evet, bu yeni raporlar artık zorunlu. Peki ama gerçekten hazırlar mı? Sistem şu an devrede, yaptırımlar inanılmaz derecede ağır ama sistemin kalbindeki bu rapor formatlarının kendisi belki de henüz amaca hizmet edecek olgunlukta değil. Sektör bu süreci çok yakından izliyor ve anlaşılan o ki daha çok tartışmaya tanık olacağız.